Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Şimdi devam ediyoruz öncelikle. Bugün ne yapacağız? Bugün evimizi bugün geliştireceğiz. Bugün madenden yine çıktım. Bu şerefsiz örümcekler yüzünden madenden çıktım. O örümcekler yüzünden bu sefer açlığımız yine artıyor. Zorluk kolay yapalım. Açlığımız çok kötü artıyor. Acayip şekilde artıyor. Anlamıyorum ki bu oyun ne böyle olmuş. Şimdi bu sefer evimi biraz daha büyüteyim bari. Çünkü evim biraz küçük olması güzel değil. Ve şunlar gelmiyor ki anasını satayım. Şu işte at bu arada. Ve daha sonra şuraya şunu öncelikle ne yapalım biliyor musun? Şunlara öncelikle tahta falan yaptıralım, tamam. Bunu yaptırdıktan sonra kaç tane oluyor şimdi burada toplama? 52 tane oluyor. Şimdi bunlar 52 tane oluyor, tamam mı? Şimdi biraz şimdi öncelikle bakın şuraya böyle yapıyoruz. Şimdi ben bunu nasıl yapayım biliyor musun? Şurayı biraz daha geliştireceğim. Hop hop. Şimdi ben burayı biraz daha büyüteceğim. Şimdi görüyor musunuz? Şimdi şurayı biraz daha geliştireceğim. Mal mı Minecraft? Dur, bu Minecraft değilmiş, tamam. Şimdi bu şurayı biraz daha geliştireceğim, tamam mı? Burayı biraz daha geliştiriyorum. Ve şu alanı biraz daha büyüttüm. Şimdi bu alanı daha da büyüteceğim. Şimdi evimize bir baksana. Güzel olmuş. Şimdi biraz daha büyütelim. Şimdi bu alanı biraz daha geliştirdim. Ve sonra bizim camımız varsa bu sandıkta var. Şimdi camı öncelikle kırmak zorundayım çünkü şimdi bakın bu evi biraz daha geliştireceğim. Şöyle böyle geliştireceğim. Öncelikle ben hop hop. Bunu biraz daha, Allah kahretsin, yanlış kurdum ya. Şimdi öncelikle şöyle böyle biraz daha bunu büyüttük, tamam mı? Büyüttüysek tamam. Şimdi atma şunu göt. Neyse. Bunu böyle biraz daha büyüttüm ve biraz daha şimdi buraya şimdi benim şu tane cam alacağım. Cam nereden oluyor? Şimdi camı şunları şu tohumu koy. Şimdi öncelikle Ben şunu al. Sonra şuraya cam iki tane yok. Bir tane koysak yeterli oluyor ya. Allah kahretsin, bir tane niye kırdım yine camı. Şimdi cam çok harcıyorum. Bunu artık koyalım. Ya bu sular koyduktan sonra öncelikle bakın. Bizim kürümüz var mı bunu kırmak için? Yok maalesef. Mecbur böyle yapmamız zorundayız. Bizim küremiz de yok. Momo pop tamam. Şimdi bakın. Bu evi biraz daha şurası mesela, şurası böyle çok saçma duruyor. O yüzden burayı da biraz daha büyüteceğim. Şimdi öncelikle bakın şurayı biraz daha değil, şurayı biraz daha genişleyeyim. Evet dedim. Sonra bakın şurayı büyüttük ya. Ev bu sefer şahane durdu. Bu evi biraz daha büyüttükten sonra tamamdır. Abi ev efsane durdu. Bakın evi biraz daha büyüttüm. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle ben bir uzaklara falan geçini ben buradan bir uzağa gideceğim. Bir yerlerden bir şey bulmaya çalışacağım. Şimdi şöyle gittim ama bayağı uzağa gitmem lazım benim yine. Şimdi kule buradan. Öncelikle bir gidelim. Evet. Gidiyoruz. Evet. Şimdi öncelikle tamamdır. Lan domuz var burada. Pirzola domuzu şey yaparsak pirzola çıkar. Abi sikerim. Neyse şimdi öncelikle devam. Devam şöyle bir şey aramaya lan. Bu ne lan? Ha ben bunu zombi sandım, bu şey bir şey. Evet. Tamamdır. Biraz uzaklara falan şuraya meşale koyacağım. Şuraya bakın meşale koydum. Şuraya şimdi biraz daha uzağa falan mı gideyim? Ama bu uzakta hiçbir şey yok ki abi. Bu ne? Yok hatırlamıyorum neden şöyle gidiyorum zaten. Öncelikle ben şimdi bayağı uzağa falan geldim. Oğlum evimizi kaybetmeyelim bu arada söyleyeyim. Evimizi falan kaybetmeyelim. Ya bir açlığımız artıyor ya. Allah belanı versin senin oyun. Allah senin belanı versin. Açlığımız bütün. Aa köy buldum. Ananı. Oğlum ben mesela buradan gitmiştim. Sonra ben bilmiyorum. Allah belanı versin oyun senin. Oyun koyundan. Ne çıktı? Et çıktı. Tamam ben etimi yiyeyim. Allah senin belanı. Zehirlenmedim yok, zehirlenmedik. Şu bırak koyun öldürelim biraz. Pirzola yiyeceğiz. Ya hop hop hop. Gel lan buraya. Gel lan domuz, ölsene gel. Tamam. Şimdi bunu da yiyelim. Abi benim açlığı falan artıyor. Burada bir köy buldum anasını satayım. Şöyle Öldür, öldür, geber lan geber. Öl, geber, geber. Tamam. Ay, buna hiç çıktı mı? Allah belanı versin senin ettiğin için çıkmış. Bana tohum yoldu orospu çocuğu. Tohum yoldu orospu çocuğu. Niye tohum yolluyorsun? Göt. Şunu at bir bari ya. Şu gelecek şeyleri artık sevmiyorum. Evet. Tamam. Şimdi bunu biraz ayırdık ya. Mecbur böyle idare etmek zorundayız ağzına sıçayım. Açlık artmasa. Hep böyle meşale koyalım ki şey olmasın. Şimdi ben buraya bakın. Şuradan görüyorum. Ve yine meşale koydum. Tamamdır. Şuraya biraz daha koyalım. Ve tamam. Buraya da koyduk. Şimdi buraya da gelip koydum. Tamam. Burası benim gidiş yolum olacak, tamam mı? Şimdi burayı da böyle buraya buradan bir şey söyleyeceğim. Şimdi buradan geldik ya, burada bir şey aramam lazım. Oğlum şu goleme baksana abi. Golem çok güçlü. Ona vursak bizi öldürür. Yani bu ne? Burada galiba çiftlik. Şimdi öncelikle abi buradan sonra akşam olacak. Zombiler daha artacak. Şimdi şunu da ben söyleyeyim. Bakın. Bu köy ne kadar güzel bir yer. Bakın. Nereye gelmişiz bir anda? Neresi burası? Neresi? Neresi? Birader neresi burası lan? Böyle TikTok çekiyorlar. Evet. Şimdi öncelikle şimdi daha buradan abi zombiler falan çıkmıyor değil mi? Zombi falan. Zombi falan çıkmasından korkuyorum. Bakalım. Köyde bir şey de yok yine. Bu ne? Geçen normal köyde buradan bir şey olmasa lazım. Şu kule, şu camiye bakayım ki camide bir şey vardır. Bir şey yok. Akşam oldu, bir şey yok. Zombiler de gelmiyor bunun yine güzel. Ama zombiler geliyor. Allah kahretsin. Burası zombiler arttı. Allah belanı versin. Zombiler. Şu buraya silah ihtiyacı silah. Şimdi burada sandık yok mu ya? Sandık sandık buraya sandıkla bir şey ihtiyaçlarını koyar. Bu köyler nasıl yaşıyor burada ben anlamıyorum ki, ben sandık ihtiyaçlarını da yaşıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunları ben kırsam yok ya. Köylerin ihtiyaçlarını falan kırmayayım. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi buradan burası zombilerle attı. Zombiler. Zombiler. Zombilerle attı. Burada köyler falan köy var. Yok ya, burada bir şey yok. Bu köyde bir şey yok, en iyisi ben yatayım. Bu köy bu arada artık bizim köyümüz olacak. Şimdi öncelikle yok, burası değil. Anasını satayım bu köy. Ne saçma sapan. Oradan gidiyorsun, oradan senin karşına çıkıyor. Oradan gidiyorsun, oradan senin karşına çıkıyor. Hiçbir şey yok bu köyde. Şuraya şimdi bakın. Tamam. Bu arada köylü çık buradan. Çık. Çıksana oğlum. Çıkarım ha. Çıkacağım ben buradan.
Lan ne canavarlar ya var amına koyayım, video bitiyor, video ne canavarlar var. Sıçacağım oyunu senin ağzına. Çık git. Çık gitsene. Oğlum çık gitsene, döverim seni. Tamam ya. Ne zombiler diyor, saçma sapan şeyler soruyor. Zombi varsa nasıl tamam tavayabilirim? Bak orospu çocuğu bak yine orada geziyor. Çekil lan. Göt. Oğlum senin ağzını yüzünü kırarım ha. Neredesin lan? Eşoğlu eşek. Örümcek var burada. Sıçarım ağzını zombi. Ananı satayım. Buraya az kalsın madene düşürdük. Neyse lan senin ağzını yüzünü sikerim bak. Zombi var burada. Şimdi bak devam edelim diyecektim. Biraz önce buradan ilerlemiştik değil mi? Kaşlarım kaşınıyor. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi öncelikle devam edelim. Örümcek beni takip ediyor. Defol git, beni takip etme de döverim bak. Burada creeper var. Creeper! Allah kahretsin ya. Açlığımız yine artıyor. Şimdi bize ananı sikeyim. Allah patladı. Neyse devam edelim. Şimdi size söyleyeceğim. Bu arada neyse ben size bu kadar da sizin videomuza bu kadar videomuza tıkla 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 köyümü bulmaya çalışacağım bu arada. Ya yok, şu evimi bulmaya çalışacağım. Videomuza tıkla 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 tıkla.